Merhaba, şimdi yine keyifli bir geometri sorusu. AB, AF'ye eşit, BG 2 birim, GF 1 birim, tabi bunlar üçer birim. BC 4 birim, FE X, X'i soruyor bize. Tabii ki CD ile DE burada birbirine eşit. Yine 5 dakika sizi soruyla baş başa bırakacağım. Daha sonra iki çözüm vereceğim. Birini tamamlayacağım, birini de ipucunu verip size bırakacağım. İki çözümden birini ki muhtemelen biraz düşünürse çok daha farklı çözümler de çıkabilir. Sorumuz bu. 5 dakika videoyu hiç durdurmayın. Hafiften sesi kesip böyle arkadan bir müzik koyarım. Siz de benimle birlikte bu soruya uğraşın. Canlı canlı soruyu çözmeye çalışın. Kolay gelsin.
Evet, iki çözümden bahsedeceğim. Birincisi ben nasıl düşündüm? Hemen AC'ye F'den bir paralel çizerim. Burada 1'e 2 oran var. Şöyle gösterelim. Buraya bir paralel çizdim. 1'e 2 oransa 3'e burası 1,5 olacak. Bu sefer D'den de AC'ye bir paralel çizerim. Şu şekilde olacak. Şimdi burada ne elde ettim? Birincisi, bakınız burada AD DC'ye eşit. Burası AC'ye paralel. O zaman bu bir orta tabandır. Yani burası tamamı 7 ise burası 3,5 olacak. Orta taban özelliğinden. Şimdi aynı şekilde şurası, şu noktaya ne diyelim? GH diyelim. Şurası H olsun. X şu kısım X'te. X arıyoruz. Şimdi bakalım. AH HE'ye eşit olacak. Çünkü burası bir orta taban. Buraya A diyeceğim ben. Burası da o zaman 3 artı A olacak. Şu kısım 3 artı A. Bu adımı biraz daha hızlı yapabilirdik ama daha anlaşılır olsun diye basamak basamak gidiyorum. Şimdi ne var elimde?
3 bölü 3 artı A 1,5 bölü 3,5. A'yı bulurum hemen. 1,5 bölü 3,5 1,5 bölü 3,5 eşittir 3 bölü 3 artı A. 3 bölü 3 artı A. Buradan bir virgülleri gönderdim. 15 bölü 35. 5 ile sadeleştirdim. 3'e 7. İçler dışlar çarpımından 21 eşittir 9 artı 3A gelir. 12 eşittir 3A. O zaman A da 4'e eşitmiş. A 4'e eşitse eğer burası 4. Burası 4 yani 7. 7 4 daha x eşittir 11 birim olur. Bir diğer seçeneğimiz ne olabilirdi? Mesela şunu uzatabilirdik. C'den BF'ye bir paralel. Aynı şekilde şurada da bir paralel elde ederdim. Şurada bir kelebek. Böyle bir şeyden de faydalanabilirdim. Birebir oran falan. Bu ikinci kısmı size bırakıyorum. Sadece BF'ye iki tane paralel çizeceğim. O şekilde de bulabilirsiniz. Umarım video ile beraber, yani videoyu durdurmadan o verdiğimiz arada soruya uğraşıyorsunuzdur. Çünkü o zaman soruyu duyup cevap için uğraşmadan bu çözümü görmenin çok bir kazancı olmaz. Size tavsiyem bu. Umarım keyif aldığınız bir soru olmuştur bu da. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Okay.